Feryal Başkanımdayız arkadaşlar.
Durun başkanım bir saniye.
Bugün çok değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Bizim çocuğumuz, bizim gönlümüzün en yüce yerinde Sayın Başkanımıza hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Buyurun, il başkanımız da var.
Evet, çok kıymetli grup başkan vekilimiz, Medahali iftarımız Ordu'ya zahmet ettiler, geldiler. Sahada ordunun problemleriyle ilgili tespitleri yaptılar. Birinci ağızdan dinlediler. Nasip olursa salı günü mecliste gündeme getirecekler.
Salıdan başlayarak.
Evet, salıdan başlayarak ayaklarına sağlık diyorum. Ordum, ilim adına, teşkilatım adına müteşekkirlerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, müteşekkiriz.
Çok teşekkür
Allah onlardan razı olsun. Ayaklarına sağlık. Bir de rahatsız olmasına, yeni ameliyat olmasına rağmen orduyu sevmesi hasabıyla özen gösterdi.
ederim. Evet.
Allah ondan razı olsun.
Evet.
Güç, kuvvet versin. Güzel yerlerde, güzel makamlarda göreceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim. Şimdi bu Ordu'ya ziyaretime çok farklı anlamlar yüklemenin bir anlamı yok. Ben bu memleketin çocuğuyum. Rahmetli dedemin evi burada çalışırken Çamurlu Mahallesi'ndeydi. En az Fatsa kadar Ünye'de de arkadaşım var. O ziyaretler esnasında da şahit olmuşsunuzdur. Memleketimde olmaktan gurur duyuyorum. Böyle bir teşkilatım olduğu için iftihar ediyorum. Böyle ilçe başkanlarımız olduğu için, böyle bir aileyi sıfırdan oluşturdukları için onlara şükranlarımı sunuyorum. İl başkanımızın ifade ettiği gibi problemleri yerinde tespit etmek ve çözüm önerilerini ortak akılla belirlemek üzere 20 Ocak 2020 tarihinden itibaren bütün Anadolu'yu il il, ilçe ilçe dolaşıyoruz. Sayın Genel Başkanımız da her gün bir yerde, onun vazifelendirmesiyle bizler de her gün başka yerlerde partimizle ilgili çalışmaları devam ettiriyoruz. Bu kapsam içerisinde hem memleketimize gelmiş oluyoruz, hem ailemizle kucaklaşmış oluyoruz, hem de bir görevi deruhte etmiş oluyoruz. Ben en az beni ağırlayanlar kadar inanın duygu doluyum. Onun için buraların evladı olmaktan büyük gurur duyuyorum. Ve aradan ne kadar zaman geçerse geçsin, gönül köprümüzdeki mesafeye hiç zarar gelmediğine şahit oluyorum. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. İşte yerel seçimlerde belediye başkan adayımız Berkay Torunoğlu Bey de burada. Benim eski dostlarım, arkadaşlarım da buradalar. Bu ziyarette aynı zamanda bir de hasret giderdim. Kapsamlı bir açıklama yapmak niyetinde de değilim ayaküstü ama buranın önemli problemleri var ve en önemlisi çevre sorunları ile ilgili. Ordu vilayetinin %70'inden fazlasını maden sahası olarak belirlemişler. Ben Ünye'nin mesele çevresel duyarlılık olunca nasıl direnç gösterdiğini bilen birisiyim.
Dolayısıyla hepimizin kullandığı bir yayla var. Aybastı'da, Perşembe Yaylası. Arkadan Reşadiye inersiniz. Burada da Akkuş Yaylası var. Oradan Niksar'a inersiniz. Yaylalarımızı neredeyse işgal ediyorlar. Derelerimizi işgal ediyorlar. Yani ormanlarımızı yok ediyorlar. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi bir de adalarımıza göz diktiler. Fatsa'da ada bile denmez bir kayalık, Fener kayalığı diye bahsedebilirim ancak. Onun üzerine bir rıhtım ve seyir terası yapacaklarını söylüyorlar. Sanki memlekette seyir terası yapacak yer kalmamış gibi. Ellerinde bir fizibilite yok. Ellerinde bir rantabilite hesabı yok. Ama işte bir proje var, onu ihale ediyorlar. Ben buradan onlara sesleniyorum. Bu memleketin deresinden, dağından, yaylasından, denizinden, adasından ellerini çeksinler. Valiyi ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da tekraren yine uyarıyorum. Bakınız, rentable olmayan bir projeyi çok büyük maliyetlerle gerçekleştirmiş olursanız bütün bunun hesabını halk size sorar. Ayrıca çevresel duyarlılık noktayı nazarından baktığınızda adanın etrafı benim bildiğim, çocukluğum orada geçtiği için biliyorum. Benim bildiğim 3 balık löngözü, yani 3 balık yuvasının olduğu bir yerdir. Aynı zamanda üzerinde martı yumurtaları, garabatak yumurtaları vardır. Şimdi oraya binlerce ton beton dökecekler. Ne balık yuvası kalacak ne de kuşları kurtarabileceğiz. Uyarıyorum. Ayrıca bir de şöyle bir tehlike var. Onu da altını çizerek söylüyorum. Valiyi burada özellikle göreve davet ediyorum. Denizin ortasına bir seyir terası yapacaksınız. Oranın güvenliğinden kim sorumlu olacak? Yani sahil muhafaza mı olacak? Ordu İl Emniyet Müdürlüğü mü olacak? Fatsa Emniyet Müdürlüğü mü olacak? Kıyı Emniyet Teşkilatı mı olacak? Orada bir kötü iş yapılırsa bunun hesabı nasıl verilecek? Bu noktadan hiç olmazsa, yani rant kapısından bakmayı beceremiyorlarsa güvenlik kapısından bakmalarını tavsiye ediyorum. Bu işler için şayet çevresel duyarlılıklarımızı göz ardı ederek hala ısrarla milletle inatlaşa inatlaşa bir iş yapmaya kalkarlarsa ve benim Ünyelim, benim Fatsalım, benim Ordulum burada bir direniş sergileme ihtiyacı hissederse kanımın son damlasına kadar yanlarında olacağımı da buradan ilan ediyorum. Sorunuz varsa cevaplarım.
Allah.
Saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, erken seçim söz konusu mudur? Bu konuyla alakalı fikrinizi öğrenebilir miyim?
Ne zaman yaparlarsa yapsınlar İYİ Parti olarak hazırız. Efendim söz konusu mudur diyorsunuz. Muhtemeldir diye cevap vermiş olayım.
Peki.
Olabilir. Yani kazanabilecekleri bir seçim olsa haftaya pazara yaparlar. Bir yolunu bulup yaparlar. Ama kaybedecekler. Bakın diyorum ki bu ceberrut iktidarın sonuna gelinmiştir. Bu iktidarın bir seçimlik ömrü kalmıştır. Onun için az kaldı diyorum. Siz de her fırsatta bunu tekrarlayın. Var mı başka soru? Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz buraya kadar geldiğiniz.
2 dakika oturayım hakikaten.
Sandalye 52.
Ya abi bana parkta protokol yapmayın. Oturacağım.